Evet, herkese merhabalar. Long Dark serimize devam ediyoruz. 13. bölümdeyiz. Astrid'in hikayesini oynuyoruz. Biz tabii 13. bölüme geldik ama aslında oyun 3. bölümde. Daha 3. kısımda bu oyun. Muhtemelen bu son bölüm olacak artık. Astrid'it kim abi? Astrid. Astrid niye bu ev gıcır diyor? En son kendisini kurtaran kişi tarafından buraya hapsedilmişti ama kendisini kurtaran kişi de dışarıda, ambarda, ahırda ya da neresiyse artık orası kurtlar tarafından etrafı <clears throat> sarılmış. Şimdi dedi ki vazonun, evet vazonun altında anahtar var. Evet varmış. Bu anahtar bodrumu açıyormuş. Evet açıyor. Ve bodrumda silah ve cephane varmış. Belki sargı bezi de bulabilirsek şu artık sakat ayağımızı. Kadın bizi o kadar iyileştirmiş. Ulan bir ayağımızı sarmak aklına gelmiyor. Aa, Astrid'in. Lan bunlar bizim kıyafetler. Eşyol eşek. Al lan ne varsa al. Soyup soğana çevir. Metal raf diyor. Bu açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Sargı bezi. Oh be, sonunda. Şimdi sargı bezi. Nasıl kullanıyorduk lan sargı bezi? Karakter değişince bizim şey de uçmuş yalnız. Sol ayağına kullan. Doktorsun kızım, biraz şu işleri yap yani. Her şeyi bizden bekleme. Lan bu deprem ne?
What?
Ah! Kol çıktı. Bayağı iri bir adam yalnız bu. Aç bakayım kimmiş bu?
Holy shit.
Bu kim lan? Hiç tanıdık birine benzemiyor. Resimlerdeki herife benziyor ama bizim tanıdığımız birine benzemiyor. Şimdi burada bir, aha şu lazım bana. Burada bir silah bulacağız. Silah da burada. Aha da silah, altı patlar. Ay bayağı da eski dandik bir şeymiş bu ya.
Might as well bring this along.
Tüfek cephanesi.
For the wolves.
Sen de altı patlar cephanesisin.
Worse.
Şimdi diyor ki bu altı patlarlar diyor kurtlara çok da fazla bir hasar vermez. Yani bir şey bekleme diyor. En fazla onları korkutup kaçırır diyor.
This will come in handy.
Ama öyle birkaç kere sen ateş et, sonra da gel bana benim tüfeğin mermilerini ver. Ben gerisini hallederim. Şöyle gazeteyi de alalım. Ya burada ne var ne yok toplayalım ki. Biz çünkü muhtemelen Bu kadını kurtardıktan sonra yolumuza devam edeceğiz. Yiyecek içecek o yüzden biraz depolamamız lazım. Evet, şimdi bir şeyler aldık. Bakalım şunlar bir giymeye çalışalım bakalım. Şöyle çorap var. Çorap bulamamışız. Ayakkabı bu. Ne bulduk biz? Aa, bulduklarını giymiş zaten. Tamam, okey, o da iyi. Burada ne var? Şöyle kıyafetlere bakayım. Hepsi giyinmiş mi? Evet, hepsi giyinmiş. Burada da işte yani çok da fazla bir şey olmasa da gıda namına karnımızı aç mı? Değil. İyi, karnımızı doyurmuşuz en azından. Hadi gidelim o zaman ya. Şu kadına bir yardım edelim. Kurtaralım onu. Bakalım neredeymiş. Bu ambar denilen yer uzak mı? Bir de niye gidip oraya saklanıyorsun?
There are the lines to the barn.
Oha, buymuş lan harbiden. Ahır dedi ama. Kurtlar nerede ya? Aa, ne güzel, burada barbekü partileri falan yapıyorlarmış eskiden bak. Kurtlar nerede? Burası değilmiş ya. Burası mı? Yo. Yo, burası da değil. Nerede ya? Ev burada. Bir dakika, tipi de bir şey takip et dedi o. Şunu takip et. Bunu takip edeceğiz, tamam. Bu şeymiş işte, tipi de kendin yolunu bul diye evden mesela uzaklaşıyorsun ya. Tipi de yolunu bul diye böyle çakmışlar işte. Herhalde şu an ambara götürüyor bu bizi diye tahmin ediyorum. Bu tipi de başka nereye götürür? Bunu da ne kadar uzağa koymuşlar böyle. Yani biraz yakına koyamıyor muydunuz? Aha, kurt sesleri. Bu ne dandik silah lan böyle?
Kadın nerede? Alıcı. Buradan bizi aramış muhtemelen. Öldü mü lan yoksa? Öldü mü acaba? Düşünsene bizi oraya kitlemiş mitlemiş. Burada gelmiş iki tane kurt tarafından öldürülmüşmüş falan. Wow! Kulağım çınladı. Ne oluyor be? Telefon çalıyor.
Hello?
That you?
Molly?
Yeah. Look, sorry I bailed on you, but I couldn't take a chance and wait. One of those big bastards broke into the barn. And as luck would have it, I'd left my bow in here last summer, completely forgot. Anyways, took care of that son of a bitch.
Molly? I was in your basement.
Right. So?
I found the body.
Shit.
Molly, who was it?
Just... It's none of your business. I told you to stay out of my shit.
Ne oluyor lan?
Huh. An old flyer for a town meeting of some kind. Looks like the town's not too far from here. If Mackenzie did pass through, he might have ended up there.
Tabii ya, Mackenzie de zaten buradan geçerken yani işi gücü yok. Şey yaptı, gitti şu kasaba buluşmasına bir gideyim de orada şu soğukta gönül eğlendireyim falan dedi herhalde. Tekerlek mi? Tekerleği ne yapabilirim ki? Valla burada başka da bir şey yok yani. Şu üst katı var mı? Yok. Tamam, şimdi ne tarafa gidiyoruz? Ahırmış. Molly'nin ahırı, Molly'nin evi, Tatlı Vadi binaları. <laughs> İsimler çok komik. Travma. Thompson geçidini bul. Buradan geçecekmişiz herhalde. Burası haritanın hangi bölümü acaba? Neyse devam edelim o zaman. Şuradan şöyle devam edeceğiz. Buraya gideceğiz. Tatlı Vadi'ye doğru gideceğiz. İsmi de ne güzelmiş. Tatlı Vadi. Ve hadi o zaman. Umarım tipi bitmiştir. Bu tipi de oraya kadar gidebilir miyim bilmiyorum. Bitmiş, güzel. Güzel güzel bitmiş. Ne tarafa gideceğiz? Burası Molly'nin evine gidiyor. Sağa doğru, şu tarafa doğru gideceğiz. Ah şu traktör çalışsa. Siz de diyor musunuz içinizden ah şu traktör çalışsa diye? Evet, bayağı yol gideceğiz anlaşılan. Şöyle bir iki tane dal toplayayım da.
Ne olur ne olmaz. 3 tane çubuk. Şöyle birazcık daha toplayayım. 3-5 tane yeter herhalde. Şurada araba var. Belki içinde bir şey varsa.
A road to the community hall. Let's hope.
Bagajı. Oo, bizim ne levyemiz var, ne bıçağımız var, ne baltamız var. Hiçbir şey yok burada. Arkada bir şey var mı? Arkada da bir şey yok. Yani şimdi Mackenzie'den sonra açıkçası üzüldüm. Karakterde hiçbir şey yok. Kıyafetimiz bile yok. Mackenzie bu havalarda üşümüyordu en azından. Koşunca ısınırsın diyorlar da ısınmıyor herhalde bu kadın. Neyse az kaldı. Şu evde muhtemelen bir şeyler buluruz. Bulamadık, ateş yakarız en kötü. Buraya kadar bir gidelim bakalım. Kurtlar uluyor. Evet, tatlıya geldik. Tatlı Vadi'ye. Burada da bayağı bina varmış. Muhtemelen kıyafet falan bir şeyler bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Böyle beni cıbıl bu soğukta dışarılarda gezdirtmez bu oyun herhalde. Kurtlara kafa atmaya gider gibiyim ben de. Neyse onlar tavşan kovalıyorlar. Aha, yakaladı vallahi tavşanı. Bir dakika. Ben o tavşanı onun elinden alsam mı ya? Bu da buna gelmesin. Bana mı hırlıyor? Yo, arkası dönük. Yok lan, önü dönük. Allah Allah, Mackenzie'ye kimse hırlamıyordu. Niye bu kadına hırlıyorlar? Tatlı Vadi'ye geldik. Oo, burada da geyik yiyor bu.
Şuraya bir girelim bakalım. İçeride neler bulacağız. Bayağı üşüdü zaten. Aha, buranın girişi yok. Hadi kapı olsun. Şöyle levye falan bulabilsek harika olur. Yani yakacak var. Oo, kömür var. Bırak yakacağı, kömür bile var yani. Güzel. Şu araçta ne var? Bin bakayım araca. Boş. Hiçbir şey yok. Bagajda bir şey var mı? Aha, çanta var şurada.
This stuff will come in handy.
Güzel. Güzel bir tane atkı bulduk. Yani kadın bırak dışarıyı, içeride bile üşüyor. Biz ne yapacağız bununla? İşimiz çok zor. Ana, paltosu yok lan bunun. Üstü başı da donmuş. Eyvah. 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 Burada ateş yakacağız o zaman mecbur. Oo, yay. Güzel. Oo, yay. Şunu almıştık zaten.
I think I can use this.
Ok başı. Herhalde o ok craft etmek için kullanacağız. Şu üst kata da bir bakalım. Belki üst katta yakacak edecek bir şeyler vardır. Oh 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 oh. Yiyecek, içecek, ilaç, her şey var. Heh, sonunda be.
Hope nobody needs this anymore.
Bir tane mont bulduk. Şu ne? Kitap al. Ok al. Şurada ok başı mı yapalım? Basit ok. Nasıl? Niye yapamıyorum? Karga tüyü lazımmış. Ey, karga tüyü nereden bulacağız ki?
I'll take it.
Aha, levye sonunda be. Kurutulmuş deri, kibrit. Kibrit de güzel. Bak kibritimiz de yoktu. Hiçbir şeyimiz yokmuş ki bizim. Oh, güzel güzel. Kıyafet de bulduk. Yemek, içecek, su, her şeyi buldum. Kumaş.
Ama yakacak bir şey bulamadım. Tamam, şunları önce bir giyelim de bir kadın bir ısınmaya başlasın ufaktan ufaktan. Evet, şuraya mesela bere. Evet, beremiz tabii ki daha çok sıcak tutuyor. Giy. Bunu hemen eylemlerle topla. Buradan kumaş alalım. Bir tane daha mont bulduk. O montu da giymiş. O montu giydiği halde mi böyle üşüyor? Şu belki bu giydiği içlikler. Yani daha çok sıcak tutuyormuş. Evet. Giy. O zaman bunu yırtalım. Onarma lan. Topla. Başka bir şey bulamamışım. Yiyeceğimiz içeceğimiz var. Ama hala üşüyor. Ama bu üşümesinin nedeni kıyafetlerin buz tuttuğu için de olabilir. Tipi de çünkü gezdik dışarıda. Burada biraz ateş yakıp şey yapabiliriz. Isınabiliriz. İç mekanlarda kamp ateşi yakılmaz mı? Allah Allah. Burada ateş varili var. O millet yakıyor. Evet be. Tabii tutuşturucu olmadığı zaman ne kadar zor yanıyor ateş, değil mi? Şimdi ormanlarda falan gidiyorlar.
Why didn't that work?
Ateş yakmaya. Ha, varmış hızlandırıcı. Herkesin elinde böyle bir tüp, pıs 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 odunları sıkıyorlar. Ateş yaktım. Ben bunu nasıl besleyeceğim? O su seç. Kara erit. Erit. Vallahi erit. Pişir. Ben bu ateşi nasıl besleyeceğim? Yakıt ekle. Heh, şöyle kömür ekleyeceğiz şimdi buraya. 2 saat, 3 saat yansın. Beni de ısıtır. Burada kar eriyor. Ah be, o dışarıdaki geyiğin etini alacaktım ben. Hata ettim. Kurda bırakmakla onu. Kurda bırakmakla hata ettik. Şimdi buradan birkaç tane kömür alalım. Çünkü üstümüz başımız zaten çok da ağır değil. Şöyle kömürleri alalım. Bunları dışarıda lazım olur. Hatta şu sedir çıralarını da alalım. Gazete alalım. Yakacak malzemelerimiz iyice olsun. Dışarıda bir şey yakmak gerekirse en azından yakabilelim yani. Şimdi biz bunu istifleyeceğiz. Biraz üstümüzde su olsun çünkü hiç suyumuz yok. Böyle şey bitene kadar ateş, şöyle birkaç tane, birkaç litre su alalım. 4 dakikası kalmış zaten. Diğerini hızlandırırım.
Kar erimeye 2 dakika. Evet. İçilmez su şimdi kaynayacak. Oo, 17 dakika da kaynama sürecek. Aslında şöyle bir şey yapılabilirmiş hakikaten. Bekleme var ya, 1 saat bekleme. Hemen onu bassaydım. Şimdi geç kaldım ama 17 dakika zaman geçmesi lazım şimdi. Burada metal. Gazete. Ben okbaşı neden yapamıyorum? Ha, kargo tüyü yok, tamam. Şöyle bir haritaya bakalım ne kadar uzaklıkta. Şuradan geçtik mi? Hemen diğer haritaya geçebiliyoruz. Diğer haritada burası. Acaba tanıdık bir harita mı? Thompson geçidini bul. Thompson, Thompson, Thompson hiç tanıdık gelmiyor ya. Hiç tanıdık gelmiyor. Su kaynadı galiba bu arada. Yo, 6 dakikası varmış. Ne kadar suyum var yanımda? 1 litre su var. Buraya biraz ekleyeyim ben. Portakallı gazoz. Acaba portakallı gazozu da ısıtıp mı? <laughs> Portakallı gazozu ısıtıp içeyim mi? Su. E hadi ama ya. Daha bir tane daha yapacağız bundan. Evet oldu. Bunu al. Güzel. Şimdi yenisini pişir. Yine kare erit. Pişir. Bu sefer şey yapacağız ama. Bekle diyeceğiz. Bir saat. Zaman geçir. Evet güzel. Bunu da al. Son bir tane daha yaptık mı yolumuza devam edebiliriz. Neyse al yaptık artık, geç. Evet, nereden çıkıyoruz? Kapıdan çıkalım, yolumuza devam edelim. Bakalım bizi ne gibi maceralar bekliyor. Yani buraları da hiç tanımıyorum ama o kadar Mackenzie ile oynadık. Bana hiç tanıdık gelmedi buralar. Thompson'ın evi falan. Doğru yönde miyim? Yani şu tarafa doğru gideceğiz. Ha, şu köprüden geçeceğiz, tamam. Burada bir şeyler vardır. Kömür diyor ama tutuşturucu olur.
This'll come in handy.
Kömür, kömür. Ay yeter. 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 Fazla ağırlaştırmayalım. Mackenzie'nin durumuna dönmesin bu kadın da. Yalnız kurtların bu kadına saldırması bana biraz tuhaf geldi. Çünkü diğer karaktere hiç saldırmıyorlardı.
Neden bu kadına saldırıyorlar? Sağa doğru şöyle gideceğiz. Aa, şurada ateş var. Tamam, belli, o tarafa doğru gideceğiz. Hatta galiba evet, çıkacağım yerde o ateş. Acaba kim? Bu bizim bir tane gezen birisi vardı, hatırlıyor musunuz?
Smoke. Maybe that community hall from the flyer.
Ha, topluluk merkezi, topluluk. Belki de o adamın ateşidir. Durup durup bize vaazlar veriyordu ya, yok şöyleydi, yok böyleydi. Belki o adam bir kamp kurmuştur. Eğer oysa Mackenzie'nin nereye gittiğini bu kadına söyleyebilir. Yani barajlara gittiğini. O zaman işte biraz oyun çözülür diye düşünüyorum. Ama bu ateş çok da iyiye işaret olmaya da bilir. Evet, burada bir köy var hakikaten.
Mining town. Or used to be, anyway.
Burası bir maden kasabasıymış. Yok. Ne abi? Buralarda hiçbir şey yok ki.
That's got to be the community hall.
Girelim bakalım. Var mı insan içeride? Aha. Birileri hasta. Şuradan mı geçeceğim acaba? Oo. Eyvah eyvah eyvah. Bir sürü insan var burada. Bu kim? Tanıdık geldi mi?
Oh, hello. Did you come from the crash site like the others?
Vallahi kaza bölgesinden geldim.
All the cots are taken, but you can sit by the fire, warm up a bit.
Nereden biliyorsun?
Crash site. How did you know about the...
The crash site. Don't you remember?
Another one suffering from shock, maybe.
I crashed, but days ago, far from here.
No, no. You crashed yesterday. In the hills. A terrible crashing sound. I even heard it over the howling blizzard. Don't you remember?
Nasıl ya?
Listen, I'm sorry. You must be mistaken. I crashed, but not here.
Oh, of course. Well, please stay and warm yourself by the fire until we can figure out where you belong.
Şu kazazedeleri soralım bakalım.
So, these people are all survivors of a crash?
Well, most of them, yes. There were maybe half a dozen people in and around the town site when the blizzard first hit. Over the past day or so, the rest have slowly arrived. Most of them from the crash site.
What crashed?
A passenger airliner, best I can tell. Most of the people who arrived were too weak to talk about it. But judging by the thundering sound and the size of the fire on the hills, whatever crashed up there, it must have been something big. Are you sure you don't remember the crash?
Oğlum biz o kazada değildik ya. Kafayı mı yedin? Yok değiliz diyoruz.
What is this place?
This is the old community hall in Thompson's Crossing. We gathered people here when the weather started turning bad, 3 or was it 4 days ago?
Bu adamın zaman kavramı biraz gitmiş.
The houses became too cold, and it seemed better to bring everyone under one roof.
Peder galiba bu. Beyaz yakası var ama emin de değilim.
Then yesterday, the crash survivors started showing up.
How long do you think this weather will last?
You're not from around here, are you? Whoever named this area Pleasant Valley had a pretty good sense of humor. We get some of the harshest weather on all of Great Bear.
But I mean, it's worse than usual?
Yes. Another storm blew through about a few weeks ago. The worst I've seen in years. Blocked the roads in and out. I'm afraid we're stuck here until the roads clear.
Will someone come to check on the town, clear the roads so you can get out?
I don't think so. Not anymore. We'll have to wait for nature to take its course.
But what will happen to all these people?
Honestly, I'm not sure. We're down to our last food.
Yemeğimiz bitmek. Eyvah. Bizden yemek istiyorlar.
We can melt snow for water, but that will only get us so far. And this time of year, there's always another blizzard around the corner. Things might be different if the power hadn't gone out. The best thing we can do is try to keep these people warm and fed, and then we'll see what the Lord has in store.
You seem disoriented, but you're in much better shape than the others. Maybe you can help us.
Ne isteyecek? Yemek isteyecek değil mi?
I'm a doctor. I can have a look at the survivors and see how to help them.
That sounds like a good place to start. Once you've had a chance to check on them, come back, and we can try to figure out what can be done for them.
Evet, hastalarla konuşacağız. Biraz yemek toplayacağız. Sonra da muhtemelen peder bize diyecek ki, yani biz pedere soracağız muhtemelen. Diyeceğiz ki kardeş, kardeş, biz bu bölgeden nasıl çıkabiliriz kardeş diyeceğiz gibi gözüküyor. Ama biz yine bir 30 dakikayı devirmişiz. O zaman devamı bir sonraki videoda olsun. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada pazar günü yayınlarıma bekliyorum. Pazar günü tam gün yayın yapıyorum. Gelirseniz sevinirim. Bay bay.